Bu hav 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 patladı ya. Bütün starlar, bütün herkes bana mesela Alexis Texas biliyorsun.
Şaka yapıyorsun.
Mesajlar, hav havla videolar, şeyler.
Abi biz dur senin telefonu alalım, biraz inceleyelim.
Vermeyin.
Abi sen demişsin ki otuz Nisan'da "Where are you my favorite" demişsin ona. <laughs> "Hello hello, I'm in Las Vegas. Where are you?" demiş o da sana. "Baby, I'm in Holland" demişsin. "Nice" demiş. "Maybe we should collab on something sometime" demiş.
Collab?
Collab yapmak istemiş seninle.
Şarkı collab'i mi?
Bilmiyorum neyde, onun şarkısı yok diye biliyorum ben. <laughs> "I make you business for infinity." Ne demek o? Sen demişsin bunu. Son yazdığını ben bence okumayayım.
Lütfen okuma.
Ben hayatımda ilk defa böyle bir D M konuşması okuyorum abi. E, demişsin ki <laughs> "We f- now <laughs> emergency alert" yazmışsın.
Yok, yine iyi yazmışım.
Kadın da demiş ki "Well, don't be shy, I'll be in Europe September, meet up with me." Eylül ayındayız.